Ne haber Alice? Sevecek misin? Isırmaz. <laughs> Evet, gördün mü?
Halloldu. İstersen girip görebilirsin.
İyileşecek mi?
Aslında evet. Ne haber?
Daha çocuk onlar.
Evet.
Bize ne oldu?
Belki de ışığı aramayı bıraktık.
Belki de. Ben gidip kıza bakayım.
Tamam.
Halıya ulaşsam bile seninle birlikte gelmeyecek. Onu ikna edebilirim. Kuralları çiğnedik. Lev umursayacağı tek şey bu.
Owen?
Benim. Bu saatte ne yapıyorsun?
Yaranın sargılarını değiştirdim.
Çok çabuk ayaklandı.
Evet. Skarlar sağlamdır.
Hemen gideceğim, geleceğim.
Neyi tartışıyorlar?
Siktir oradan yara. Seni arkada bırakmazdım.
Lev Seattle'dan gitmeyecekmiş. Owen onları Santa Barbara'ya davet etti.
Bu tam Owen'lık bir hareket. Onu çoktan vazgeçirmişsindir sanmıştım.
Aslında ben de gidiyorum. Sen gitmiyorsan tabii.
Ne?
Owen çocuklarla olan rollerine aldanabilir. Ama bana sökmez.
Aldanacak bir şey yok ki.
Isaac'in en iyi Scar katili bir anda fikrini değiştiriverdi. Owen'la hiç ilgisi yok. Öyle mi?
Hep doğru şeyi yapmamış olabilir.
Sen aşağılık birisin Abby. Her zaman öyleydin. Bu kadar yeter. Çocukların iyiliğini mi düşünüyorsun? Onlara da kazık atmadan hayatlarından çık.
Abby?
Güzel tişört.
Abby sen iyi misin?
Kolun nasıl oldu?
Şey, sabaha göre daha iyi
Lev gitmeye razı mı?
olacak.
Tamam.
Onu bulmama yardım eder misin? Bayağı sinirlendi.
Tabii ki.
Bu tarafa koştu. Lev! Lev! Lütfen buraya gel.
Lev neden Santa Barbara'ya gitmek istemiyor?
Annemiz için endişeleniyor. Bizim yüzümüzden ona olacaklar için.
Endişelenmeli mi?
Şu an kendi güvenliğine odaklanması lazım.
Annenize ne olabilir ki?
Bazen ebeveynler çocuklarının günahlarının sorumluluğunu taşır. Annemiz öyle inançlı ki sorun olacağını sanmıyorum.
Başka bir yol var mı? Yardım etmek için.
Lev onu gitmeye ikna edemez. Hiç kimse edemez. Beni endişelendiren Lev'e yapacakları. Lev! Lev! Çok üzgünüm.
Lev çık ortaya! Lev!
Lev! Lev! Yalvarırım gel hadi. Lev!
Lev!
Acaba Lev bunları gördü mü? Onlara bayılır.
Köpek balığı sevip okyanustan nefret mi ediyor?
Sana bayağı açılmış yani.
Ölüm korkumuz <sighs> bizi daha da yakınlaştırdı.
Cesur olduğunu söyledi. Duydun mu? Lev!
Hey, sorun yok. Sorun yok, sadece oynamak istiyor. Merhaba kızım. Ne buldun bakalım? Korkma, ısırmaz. Tamam, izle. Koş getir kızım.
Ah, galiba tekrar atmanı istiyor.
Tamam, bir kere daha. Evet, çok hızlısın. Denemek ister misin?
Pek iyi bir fikir gibi gelmedi. Beni ısırmaya kalkmaz, değil mi?
Hayır, söz veriyorum.
<laughs> Tekrar yapayım mı?
Ee, Alice'in de işine gelir.
Onu aramaya devam etmeliyiz. Lev! Ah, neden böyle yapıyor?
Ne dersin? Anneni ikna edebilir mi?
Annem onu bu halde görürse kendi elleriyle boğar. Ne kadarını anlattı?
Pek bir şey anlatmadı. Sizinkiler ona Lily diyormuş. Öyle mi?
Uzun bir süre kanunları, gelenekleri neden sorguladığını anlayamadım. Aslında nasıl hissettiğini bana anlatınca bunu kendisine saklamasını söyledim. Bunu atlatır diye ummuştum. Bir sürede iyi gibiydi. Sonra kafasını kazıdı. Erkekler gibi. Bu intihar demek.
O zaman mı kaçtınız?
Önce ona bağırdım. Onu dövdüm. Ah şu aptal kafam.
Bak, bir fikrim var. Onu neşelendirecek bir şey bulalım. Hadi gel. Sence neden böyle davrandı peki? Kafasını niye kazıdı yani?
Geçtiğimiz hafta topluluktaki görevi belli oldu. Benim gibi bir asker olmak istedi. Ama ihtiyarlardan birinin eşi olmasına karar verildi.
Zavallıcık.
Santa Barbara nerede?
Ee, Kaliforniya'da.
Nerede bu Kaliforniya?
Tamam bak. Ee, burası Seattle. Ve burası Santa Barbara.
Bizim adamız nerede?
Görünmeyecek kadar küçük ama şuralarda bir yerde.
Ah, çok uzak.
Evet.
Güzel.
Buralarda işe yarar bir şeyler olmalı.
Hayır. Bu tişörtlerden iyisini bulabiliriz. Hı. Buna ne diyorsun?
Mükemmel. Mel haksız bence. Sen iyi birisin.
Beni tanımıyorsun.
Yeterince tanıyorum.
Abby, eşyalarımı çalmayı bırakır mısın lütfen?
Pardon, buradaki her şeyin senin olduğunu bilmiyordum.
Ee, yani akvaryum benim. Eşyalar da. Şaka yaptım. Sen istediğini al. Sana yok.
E, Lev'i gördün mü?
Aa, evet, koridorun sonundaydı.
Ha, tamam.
Şey ya, konuşabilir miyiz?
Önden git.
Ha, tamam.
Şaka yaptığımı anlamadı. Çocuklarla aram yok.
Evet.
Seni seviyorlar ama. Şey, um, Santa Barbara'ya geliyorsun değil mi?
Gelemem.
Neden?
Biliyorsun işte.
Bunu halledebiliriz.
Çok geç.
Hayır, hayır, hayır. Dinle, biliyorum. Her şey boka sardı. Biliyorum. Ama mutlu olmayı seçebiliriz. Abby. Mutluluk bizim hakkımız.
Duydun mu?
Lev! Geri dön! Lev!
Ne yapıyor?
Peşinden gidiyor.
Kimin peşinden?
Annesinin.
Annem Lev'i öldürecek.
Tekne hazır mı?
Henüz değil.
Ne zaman hazır olur?
Aa, birkaç saate.
Sikeceğim. Yolunu keseriz. Marinadan bir tekne alıp...
Hey, yeni ameliyat oldu.
Ben iyiyim.
Başka türlü nasıl bulacağım?
Ben de geliyorum.
Owen.
O lanet adaya gidecekler.
Aynen öyle.
Tek gitmesine izin veremem.
Vermek zorundasın.
Yardım edebilirim.
Evet, kalıp o lanet yelkenliği tamir et. Önceliklerini belirle. Yara, gidelim.